Dördüncü kurla devam edelim. 2021 LGS kurgusu. Aşağıda genişlikleri metre cinsinden bir perde ve bir pencere verilmiştir. Perde şekildeki konumdayken sağa doğru x metre kaydırarak perde tamamen kapanıyor. Dikkat edin. Buna göre x'in alabileceği değerleri metre cinsinden eşitsizlikte ifade edin demiş bizlere. Şimdi bak, perde tamamen kapanıyorsa tamamen kapatmak için ne kadar uzunluğa ihtiyacım var? 2. O zaman minimum 2'den 2 ve 2'den büyük olmak zorunda. Peki bak şu uzunluk kaç birim? 14 birim. 5 çıkarırsam geriye ne kaldı? Bak 9. Eğer sen 9 metreden fazla çekersen hani bu tarafa doğru çekeceğin için bu taraf açıkta kalır. Değil mi? Perdeyi tamamen kapatmamış olursun. O yüzden çekeceğin uzunlukta 9'dan küçük eşit olmak zorunda. 2022 LGS kurgusu. Denge durumundaki eşit kollu terazinin kefelerin konumu şekil 1'deki gibidir. Bu terazinin sol kefesine bir adet 80 gramlık ve bir adet 40 gramlık ağırlık koymuşum. Toplam 120 gram yaptı. Sağ kefesine ise 2x artı 50 oldu. Fark ettiysen sol taraf daha ağır basmış, büyüktür diyeceğim. Hadi çözelim bunu. 120 büyüktür, büyüktür 2x artı 50'den. At 50'yi buraya. 70 büyüktür 2x'e 2'ye böldüm. X 35'ten küçük olmak zorunda. Tabi aynı zamanda bir de sıfırdan büyük olmak zorunda. Çünkü sıfırdan küçük bir ağırlığı oraya nasıl koyalım? 2022 LGS kurgusuna bakalım. Bir kitap evinde 3 farklı kitabın satış adetleri ve bu satışlardan elde edilen para miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu üç kitabın her birinin bir adet TL fiyatı doğal sayı eşit ve toplamları 270'ten azdır. Buna göre x'in alabileceği değerler en fazla kaçtır diye soruyor. Bak şimdi A kitabından 20 tane satmışsın. 2000 TL para kazandıysan 2000 bölü 20'den demek ki kitabın tanesi 100 TL. B kitabına bakalım 1800 bölü 12'den kitabın tanesi 150 TL. Topladın 250 yaptı. Kitapların toplamı 250'den azsa demek ki buradaki x bölü 20 dediğin, pardon özür dilerim, x bölü 15 dediğin yani bir kitabın tutarının 20'den küçük olması lazım. Her tarafı 15'e çarparsam x küçüktür 300 diyeceğim. 300'den küçük 15'i tam bölecek olan sayı kim? 285'tir.